Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. TYT tayfam hoş geldiniz. Yeni bir konuyla demeden önce. Çünkü biz yeni bir derse giriş yaptık hocam. Neye biliyor musunuz? Geçen videoda bahsettim. İşçiye dış kuvvetlerden karşı şekilde işlerken size müjdeyi verdim. Dedim ki ben artık tarih de anlatacağım size arkadaşlar. Tarihi de anlatacağım Yusuf Hoca size dedi. Yusuf Hoca sözünde durdu. Tarihin ilk dersiyle sizinleyiz. TYT tarihin ilk dersi arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar sizin için yaptım, ettim. TYT tarihi anlatmaya başladım. Arkadaşlar lütfen bir aboneliği fazla görmeyin. Görüyorsunuz sizin için TYT tarihi ve coğrafyayı paralel olarak götürüyorum. Lütfen siz de bana aboneliğinizi fazla görmeyin. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden derse geçmek istiyorum. Çünkü tarihte 5'te 5 yapmak bizim hedefimiz, ilk hedefimiz. Arkadaşlar ilk ünitemiz olan tarih ve zamanı işleyeceğiz. Bunu ben iki videoya yaymayı düşünüyorum. İlk konumuz tarihi işleyeceğiz. İkinci konuda da zamanı işleyeceğiz arkadaşlar. Ünitemizden tarih, zaman. İlk önce tarih sonra zaman. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen yapmayalım. Yani hatalarımızı yapmayalım daha doğrusu arkadaşlar. Yani demek istediğim derslerinizi iyi dinleyin. Güzel notlar alın. Beni can kulağıyla dinleyin. Sizi seviyorum. Hazırsanız dersimize geçelim arkadaşlar. Önce bugünkü konumuz tarih. Önce tarihi bir öğreneceğiz. Tarih neymiş hocam? Hocam şöyle yuvarlak içine alacağım şu tarihi var ya, çünkü önemli. Tarih bilimi baya önemli. Eğer tarihte 5'te 5 yapmak istiyorsan önce tarih bilimini bileceksin. Hocam tarih önce nedir? Önce sen bir tarihin ne olduğunu bileceksin. Hocam bir kere biz daha yeni yeni derse başlıyoruz. Önce dersimizin adı tarih. Hocam ben önce tarihin ne olduğunu bilmeliyim. Hocam tarih geçmişte yaşanmış insan topluluklarının birbiriyle ilişkilerine bakın. Hocam tarih geçmişte bir insan topluluğu varmış. İnsan toplulukları daha diyelim. Çoğul kullanalım. İnsan toplulukları varmış. Bunları birbiriyle olan ilişkilerine bakın. Siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik ve benzeri faaliyetler olabilirmiş bunlar. Bunları yer zaman bildirerek ve neden sonuç ilişkisi içinde. Hocam bir kere yerini ve zamanı bildireceksin. Bir de neden sonuç. Mesela neden böyle yapmışlar? Sonucunda ne ortaya çıkmış gibisinden diyeceksin. Neden sonuç ilişkisi içinde ve kaynaklara dayanarak inceleyen bilim dalıdır. Hocam neden sonuç ilişkisi içinde ve kaynaklara dayanarak inceleyen bilim dalı benim için tarihtir. Bu kadar basit. Hocam hemen tarih tanımı içinde, yani sen tarihi tanıtırken içinde mutlaka olması gerekenler. Şöyle yıldızımı koydum. Bu önemli. Hocam bir kere tarihin konusu geçmiştir. Tarih tek tek insanları değil, bakın insanları tek tek değil, toplulukları Toplulukların faaliyetini inceler. Tarih bilim olmak için mutlaka yer belirtilmelidir. Sen tarih bilim yapmak istiyorsan mutlaka yeri belirteceksin. Tarih bilim olmak için mutlaka zaman belirtmelidir. Mutlaka zaman. Hatta bakın burada dedik hocam yer ve zaman. Tarih bilim olmak için mutlaka kaynaklara dayanarak inceleme yapması gerek. Bunlar hocam önemli. Yani bunlar önemli. Tarih olmak istiyorsa bilim bunları yapacak. Yani ya bilim diyorum, pardon ya, bakın Yusuf Hoca çıldırdı ya. Tarihi tanım olması, tarihi tanıtacak olursan bunları yapman önemli senin için arkadaşlar. Hocam çok pardon, bir telefon geldi. Çok pardon. Arkadaşlar lütfen sizden çok özür dilerim. Çok önemli bir telefondu. Bakın arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki Yusuf Hocam sen karşı şekilleri anlatırken de telefon geldi. Nasıl olacak bu iş arkadaşlar? Lütfen özür dilerim. Bakın bunlar önemli telefonlar. Yoksa açmam, bir yanda bulundurmam gerek. Çünkü önemli aramalar geliyor arkadaşlar. Sizden affımı buyuruyorum. Lütfen tekrardan özür dilerim arkadaşlar. Lütfen affedin. Hocam 2. Tarihi konusu nedir? Tarihi olay yani vaka, yani olgu vakıa. Tamam arkadaşlar, vakıa bununla bu birbirinden aynısı değil arkadaşlar, tamam mı? Hocam insan faaliyetleri bu faaliyetlerin sonucunu içerir. Bakın vaka. İnsan faaliyetleri önce düşünce olarak ortaya çıkar. Bakın önce düşünürler, daha sonra uygularlar. Faaliyetler önce düşünür adam, sonra uygular. Böylelikle tarihi olaylar ortaya çıkar. Uygulama alanı konulması ile olgu olaylar şekline dönüşür. Olaylar şeklinde bir olgu var. Hocam bu olgu daha sonra olaylara dönüşüyormuş benimle birlikte olay. Hocam ben de aslında olaya dönüştüm ya, o yüzden söylüyorum. Hocam tarihi olay, vakayı önce işleyeceğiz. Hocam insanı ilgilendiren her türlü gelişmeler ne? Kendine özgürdür hocam, biriciktir, tekrarlanamaz, somut bilgiler içerir, yer zaman bellidir, başlangıç ve bitişi bellidir. Hemen geliyorum. Hocam İstanbul'un fethi mesela örnek veriyoruz şu anda. Ne? Tarihi nedir arkadaşlar? 1400 şöyle 53. Hocam 1453. Hocam yer zaman belli midir? Bellidir. Başlangıç ve bitişi belli midir? 1453'te başladı, bitişini hatırlamıyorum şu anda. Tekrarlanabilir mi? Tekrarlanamaz. Hocam biricik midir? Bir tanedir değil mi İstanbul'un fethi? Kendine özgü müdür? Kendine özgürdür. Somut mudur? Somuttur. Hocam Malazgirt örneği mesela bu da 1071'dir arkadaşlar. Bu da 2 yıl sürdü. Kendine özgür mü? Evet. Biricik midir? Evet. Tekrarlanabilir mi? Hayır. Somut bilgi içerir. Evet. Yer ve zaman bellidir. Evet. Anadolu. Başlangıç ve bitişi işte 1071 başlangıcı. İşte Fransız İhtilali de aynı şekilde kendine özgüdür, biriciktir, tekrarlanamaz, somut bilgi içerir, zaman ve yer ve zaman bildirir. Başlangıç ve bitişi bellidir. Bitti. Basit. Hocam tarihi olgu vaka. Zaman içerisinde birikmeler sonucu meydana gelir hocam bunlarda. Hocam geneldir. Çok sayıda örneği vardır. Tekrar edilebilir. Soyuttur. Belli bir yer ve zaman söz konusu değildir. Uzun süre meydana gelir. Süreklilik gösterir. Mesela Anadolu Türkleşmesi hocam. Tekrar edilebilir mi? Edilebilir. Soyut mudur? Soyuttur. Belli bir zaman söz konusu mu? Ne zaman Anadolu Türkleşti? Belli bir zaman yok. Fransız İhtilali de aynı şekilde. Yani Fransız İhtilali ile birlikte yayılan milliyetçilik fikri daha doğrusu. Pardon. Bu tekrarlanabilir. Ondan sonra tarihi ve zamanı bellidir. Pardon. Özür dilerim. Hocam milliyetçilik fikri Hristiyanlığın yayılması tekrar edilebilir. Soyuttur bunlar. Tamam hocam böyle. Hocam ilk sayfayı sonuna geldik böylelikle. Hemen ikinci sayfayla devam ediyorum. Hocam 3 diyor ki tarih ile diğer bilimler arasındaki farklılıklar. Hocam tarihçi araştırmasını yaparken, bir tarihçi araştırma yaparken fen bilimlerinde mesela olduğu gibi hocam deney yapmaz. Yani benim için şöyle bir olay var. Hocam deney ne? Şöyle yazalım, düzgün yazalım pardon. Şöyle. Hocam deney tarihte ne hocam? Söz konusu değil. Unutmayalım, tamam, deney yok. Hocam deney metotlarından yararlanmaz çünkü tarihi konusu geçmiştir. Asla aynı şekilde tekrar etmez. Hocam tarih hiçbir zaman tekrar etmez. Hocam bazı sosyal bilimlerde uyguladığı gözlem metodundan da yararlanmaz çünkü gözlem metodu şimdiki zamana aittir. Sen şimdiki zamanı gözlersin ama o ise geçmiş zamanı inceler. Ait bir eylemdir. Halbuki tarihi konusu geçmiştir. Fen bilimlerinde bilgi kesin değişmezliktir ama evrensel gerçekçiliği olan yasalar vardır. Ancak tarih bazı bu genellemeler yapılsaydı her savaş ekonomik nedeni vardır mesela. Buna hiçbir zaman evrensel yasalar düşünmez. Örneğin mesela arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki Göbekli Tepe en eski tapınak değil mi? İşte Göbekli Tepe Göbekli Tepe işte en eski tapınak değil mi işte? Şu anda en eski tapınak. Hocam Göbekli Tepe daha keşfedilmeden önce daha işte keşif, işte şöyle yazayım, keşif daha yok arkadaşlar. Malta adasında bulunan bir tapınak en eski tapınaktı. Göbekli Tepe keşfedilmeden önce. Ama ne oldu? Göbekli Tepe'yi keşfettiler. Dediler ki hayır, Malta adasındaki ilk tapınak değil, Göbekli Tepe'deki ilk tapınak, yani Göbekli Tepe ilk tapınak bizim için. Ve bakın tarihi bilgi değişti. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit ya, örneklerle ispatladım size. Hemen bir suyumdan alayım, devam edelim. Hocam tarihin incelediği konuların niteliği, niceliği diğer bilimlerden de farklıdır. Örneğin matematiğin yeri ve zamanı olmayan soyut bir kavramdır değil mi matematik? Kavramları konu edilir. Ancak tarih yeri ve zamanı belli olan yaşanmış olaylarla ilgilenir. Bunu da unutmayalım. Bir diğer fark ise tarihin inceleme alanının genişliğidir. Tarihin inceleme alanı geniş, insanların yaptığı ve onlara etki eden her şey tarih konusu olabilir. İnsanların yaptığı, onları etkileyen her şey tarih konusu olabilir. Mesela insanlar burada diyelim bir ev mi yaptı? Büyük insanlar işte burada bir saray yaptı. Ev demeyelim. Saray yaptı değil mi arkadaşlar? İşte şurada bir saray yaptı. Bu tarihi ilgilendirir arkadaşlar. Tamam mı? Bu tarihi benim için ilgilendirir. Tarih konusu. Tamam arkadaşlar? Basit ya. Çok basit. Hocam tarihe yardımcı bilimler. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay var. Gelelim şurayı böyle bir kare içine alalım. Hatta şu kısımla birlikte alalım. Aynen. Ha şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar burayı siz okuyacaksınız. Ben burayı okumayacağım. Direkt tarihe yardımcı bilim dalları. Tarihe yardımcı bazı bilim dalları var. Bunlarla tarihle yardımlaşarak yapıyorlar. Tarihe yardımcı olan bilim dalları. Bunları siz okuyun. Şurayı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hemen isteyen video durdurup okusun. Okuduysanız hemen geçelim arkadaşlar. Hocam tarihe yardımcı bilim dalları. İlk önce coğrafyaya bakacağız. Hocam coğrafya tarih olayını geçtiği yer. Yani tarihi olayın geçtiği yerin ve fiziki ve beşeri özelliklerini coğrafyadan öğreniriz. Zaten coğrafya dersinin açıklaması yaptığımız zaman, doğa ve insana giriş yaptığımız zaman demiştim. Coğrafya dedik ki coğrafya insanların fiziki ve beşeri özelliklerini inceleyen bilim dalı vesaire bahsettik. Coğrafyadan öğrenir. Hiçbir tarihi olay coğrafi şartları dışında gelişmemiştir arkadaşlar. Not önemli. Bu yüzden tarihe en yakın bilimdir. Dikkat! Tarih araştırmalarında tarihe en çok yardımcı olan bilim dalı da coğrafyadır. Bunlar önemli arkadaşlar, tamam mı? İşte şöyle bir yıldızımı attım. Bak gördünüz, yıldızımızı attık. Önemli bu. Hocam arkeolojik kazı bilimi.
Hocam toprağın suyun altında kalmış olan tarihi eserleri ortaya çıkarır. Toprağın suyun altında kalmış bir tarihi eser vardır. Onu yeryüzüne çıkarır. Hocam tarih öncesi dönemlerde tarihe en çok yardımcı olan bilimdir. Nasıl? Hocam biz tarihi şimdi devirlere ayıracağız. Tarih öncesi devirlere ayıracağız mesela. Dönemlere ayıracağız. Devir demeyelim de işte Tunç devri, taş devri, demir demeyelim de diğerini unuttum. Bak şimdi aklıma gelir birazdan. İşte her neyse. Bunları ayırıyoruz birbirine arkadaşlar. Tamam mı? Bunları da göreceğiz. Bunları tarih öncesi devirlerde en çok yardımcı olan bilim dalıdır. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Bu da önemli. Hemen şuraya da bir yıldızımızı atalım ve geçelim. Hocam kronoloji takvim bilimi. Tarihi olayları zamanlarını belirleyerek meydana geliş sırasına düzenler. Tamam hocam, tarihi olayları zamanlarını belirleyerek bir sıraya göre dizer. Hocam ayrıca not. Ayrıca tarih araştırmalarında neden sonuç ilişkisi kurulmasından kolaylaşır. Tamam mı hocam? Bunlar neden sonuç ilişkisi kurmasını kolaylaştırır. Nasıl mesela? Hocam işte ne zaman belirli? Mesela neden sonuç ilişkisi yapar? Der ki bu tarihte gerçekleşmişse bu bundan dolayıdır. Bu bundan dolayıdır diye neden sonuç ilişkileri de olur. Paleografya eski yazılar okumasını sağlayan bilim dalıdır. Eski yazı varsa yapar. No, dikkat. Bak dikkat. Paleografya. Bir de şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Hadi dur bunu açıklayayım. Paleografya tarih öncesi dönemlerin aydınlatmasında tarihe yardımcı olmaz. Neden? Çünkü tarih yazı ile başlar. Yazı ile başlar. Tarih öncesinde yazı yoktur. Hocam bunu hiçbir zaman unutmayın. Şuraya bir güzel notumuzu yazalım isterseniz hemen. Hocam not, tarih yazı ile başlar. Bunları unutmayalım. Hocam tarih yazıyla başlar dedim mi? Dedim. Güzel. Hocam dedik tarih öncesinde yazı yoktur. Yani paleografya tarih öncesi devirlerde yani dönemlerde yardımcı olmaz tarihe. Bu da önemliydi. Hemen şuraya dikkatli üzerine yıldızımı attım. Hocam epigrafya kitabeler bilimi. Taş, mermer gibi sert cisimler üzerine yazılan yazı. Tam yazı var mı? Var. Bunları yani taş, mermer gibi sert cisimler üzerine yazılan yazıları inceler. Hocam güzel, yani kitabeleri inceler daha doğrusu diyelim. Dikkat! Epigrafya tarih öncesi dönemleri aydınlanmasında tarihe yardımcı olmaz. Neden? Çünkü tarih yazı ile başlar. Tarih öncesinde yazı yoktur. Bu da önemli bir husus. Şöyle bir sürü yıldız koyuyorum bunlara. Böylelikle ne ya hocam? Böylelikle ilk sayfayı ikinci sayfayı da bitirdik. Pardon, üçüncü sayfayı da bitirdik arkadaşlar. Hocam Diğer bir bilim dalımız sosyoloji. Toplum bilimi arkadaşlar bu da. Hocam insan sosyal bir varlıktır. Tarihi olayların gerçekleşmesi bir sosyal ortam içinde olmuştur. Hocam biliyorsunuz dedik, topluluklar mutlaka etki etmiştir. Sosyoloji tarih insanın neyi neden yaptığını, yani neden sonuç ilişkisinden kuvvetlendirilir. Yaptığını anlamaya çalışan sosyolojiden yararlanır. Antropoloji, fizik antropoloji toplumların ırk yapılarını inceler. Bakın toplumun ırk yapılarını inceler. Kültürel antropoloji ise toplumun kültürünü inceler. Tarih öncesi dönemlerde araştırmalarda arkeolojiden sonra tarihte en çok yardımcı olan bilim dalı tarih öncesi devirlerde. Unutmayalım arkadaşlar, önemli. Hocam filoloji, dil bilimi, diller ve diller arasındaki bağlantıyı inceler. Etnografya, örf, adet, gelenek, gelenekleri inceler. Diplomatik, günümüze kadar gelmiş olan resmi belgeleri, fermanları inceler. Hocam diplomatik tarih öncesi dönemleri ayrılmasında tarihe yardımcı olmaz. Niye? Yine yazı yoktur orada. Günümüze en yakın devirleri aydınlatmasında tarihe en çok yardımcı olan bilim dalı da bizim için diplomasidir. Diplomatiktir daha doğrusu, diplomasi demeyelim de. Şuraya bir yıldız. Burada böyle güzel bir çiçek koyalım. Ha. Bunlar önemli. Hocam ne diyorsun? Hocam söyleyemiyorum. Hocam çıldıracağım. Hocam siciliografi mühür bilimidir arkadaşlar. Resmi belgelerdeki mühürleri inceler. Tarih öncesi devirlere yardımcı olmaz çünkü tarih yazı yoktur. Tarih yazı ile başlar. Bu da önemli benim için. Nümizmatik para bilimi, meskuat, eski paraları inceler. Nümizmatik tarih öncesi dönemde ayrılmasına yardımcı olmaz. Çünkü tarih paralarda yazı vardır, yazı vardır, yazı vardır. Çünkü tarih yazıyla başlar ve paralar üzerinde yazı vardır. Bu da önemli bir noktamız, hususumuz. Şöyle dondurma koyacağım bu sefer. Heh. Bak şöyle dondurmalarımızı koyduk dikkatimizin üzerine. Hocam heraldik arma özel işaretleri de inceler. Onomastik yer adları bilimi, yer adlarını ve geçmişlerini inceler. Kimya karbon. Hocam kimya nasıl bir yardımcı olur? Karbon 14 yöntemiyle bulunan eserin yaşını hesaplar işte. Mesela Göbekli Tepe'yi bulurken karbon 14 yönteminden büyük ihtimalle faydalanmışlardır. Hocam peki neden tarihi öğreniriz? Bu da önemlidir. Hocam her şeyden önce tarih insanın kendisini tanımasına yardımcı olur. Bunları unutmayalım. Tarih bilinmeyen, bir dakika hemen bir su içeyim. Tarihini bilmeyen, kendisini tanımayan insan hafızasını kaybetmiştir. İnsana ait toplumu, dünyayı, ülkesini bilmek için de geçmişi bilmek zorundadır. Tarih içerdiği bilgileri insanın kültür seviyesini yükseltir. İnsanın algılama, anlama, araştırma, yorumlama, muhakeme yapma gibi zihinsel becerilerini geliştirir. İnsan ahlak şuurunu, manevi değerlerini ve güçlenmesini sağlar. Hocam burada J. Rousseau'un bir sözü var. Tarih okuyanın kendi gözünün görme derecesine göre yol gösteren bir kılavuzdur. Burada da bundan bahsetmiş. Arkadaşlar bu maddelere de bakalım hemen. Tarih toplumun ortak hafızasıdır. Milletin hocam söyleyemedim. Fertlerindeki vatan millet sevgisini pekiştiren milli kimliğini güçlendirmesine yardımcı olur. Günümüz dünyası sağlıklı bir şekilde anlayabilme ve gelecekle ilgili akıcı ve gerçekçi planlamalar yapabilme konusunda insana yardımcı olur. Tarih insanlığın ortak belleğidir. Geçmiş günümüzde insanlık pek çok alanda bilgiler ortaya koymuş. İnsan sayesinde öğrendiği bu bilgilerden yararlanarak her alanda yeni bilgiler buluşarak ortaya çıkarır. Hocam Mehmet Akif'in bir sözü vardır. Tarih tekerrür diye tarif ediyorlar. İbret alınsaydı hiç tekerrür eder miydi? Mesela diyorlar tarih tekrar eder diyorlar ama eğer ibret alınsaydı bir şey devam eder miydi? Mesela diyor ki bir olay var diyelim. Mesela şunu şöyle yaparsan şurayı kırılacağını biliyorsun değil mi? Tarihte görmüşsündür. Tarihte insanlar bunu böyle indirdiği zaman bu kırılıyormuş. Ama sen bunu ibret almıyorsun. Sen biliyorsun ki kırılıyor. Sen indiriyorsun kırılıyor. Bakın gördün mü diyor tarih tekerrür eder miydi? Bundan bahsediyor. Hocam şimdi tarihe nereden bakmalı gibi şey. Şimdi tarihe nereden bakmalıyız? Pardon. Şimdi hocam tarih her şeyden önce objektif yani gerçekçi, nesnel olmak zorunda. Tarih olayı tüm yönleriyle sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi için olayın üzerinden belli bir zaman geçmesi gerek. Tarihçi olayı bugün değil, olayı geçtiği dönemin koşullarını değerlendirmek zorundadır. Yani hocam burada öznel olmayacaksın. Şurada yazalım işte diyor ki öznel olmayacaksın. Tamam, bunu söylüyor yani. Dikkat! Bunu yapmayan bir tarihçi tarihsel anakronizm yaşıyor demektir. Tamam, bunları da yapalım. Tarihçi araştırmasında mutlaka belgelere dayanmak zorundadır. Zaman mutlaka belirtilmelidir. Yer, zaman, neden sonucu ilişkisi kurmak zorundadır. Hocam tarih biliminin yöntemine bakacak olursak. Tarihin yöntemi 5 tanedir. Tarama. Hocam tarih araştırma yaptığı konuyla ilgili bulabildiği kadar çok kaynak toplar. Tamam hocam, bu birincidir. Tasnif. Tarihçi bulduğu kaynakları kendi çalışma sistemine göre sınırlandırır. Örneğin birinci elden kaynaklar, ikinci elden kaynaklar gibi diyebiliriz. Tahlil, eldeki kaynakların içeriğini inceler. Hocam tenkit, eleştiri yani. Hocam iç teknik kendisini ikiye ayırıyor. Araştırmada kullanacak kaynağın verdiği bilginin doğru olup olmadığını anlamaya çalışırız burada da arkadaşlar. Hocam dış teknikte de kullanacağımız kaynağın gerçekliğini, yani gerçekten bilgi verdiğini dönemde kalıp kalmadığını anlamaya burada da çalışırız. Hocam terkip yani sentez. Hocam araştırmanın son aşamasıdır. Doğrulardan ve gerçekliğinden emin olduğumuz kaynaklarla bir araya getirilir ve tarihin araştırması oluştururuz. Hocam peki kaynak nedir? Yani diğer adıyla belge. Hemen biraz suyumu alayım. Tarihi olayla ilgili bilgi veren her türlü malzemeye kaynak adıdır. Tarih bilgileri doğru ve güvenilir olması için kaynaklara başvurmak tarihçi için bir zorunluluktur. Kaynaklar bazı değişik kısıtlara göre sınıflandırılabilir. Oluşturduğu döneme göre kaynaklar vardır. Ne gibi arkadaşlar? Birinci elden kaynaklar, ikinci elden kaynaklar. Hocam birinci el tarihin olaya geçtiği dönemin ortaya çıkışı her yere türlü bulgudur. İkinci el tarihi olayın geçtiği dönemde ortaya çıkamamış her türlü bulgudur. Hocam peki malzeme türüne göre bir yazılı, sözlü, kalıntılar, çizili, sesli, görüntülü kaynaklar. Hocam yazılı kaynaklar üzerinde yazılı olan her şey. Örneğin paralar, kitaplar, mühürler. Hocam sözlü olan yaşanmış birisi bu kaynak grubuna girer. Mesela destan, türkü, koşuk, sagu. Sagu mesela ölülerin arkasında duyulan andır mesela. Kalıntılar, yazısız her türlü kalıntılar, çanak çömlek gibi. Çizili, sesli, görüntü kaynaklar. Hocam mağara resimlerinden video görüntülerine kadar her türlü kaynak gruplarıdır benim için. Hocam tarihi tansifi sınıflandırmasına bakacağız. Amaç, tarih bilimi çok geniş inceleme alanına sahiptir demiştik. Tarihi daha kolay anlayabilmek için, öğrenmek, öğretebilmek için sınıflandırılmıştır. Hocam bir zamana göre tansif, mekana göre, konuya göre. Hocam Orta Çağ tarihi, 15. yüzyıl tarihi mesela, Türkiye tarihi, Avrupa tarihi gibi. Konuya göre sanat, Osmanlı tarihi mesela. Osmanlı sanat burada konu, Osmanlı konu, zaman Orta Çağ işte mekan, Türkiye, Avrupa, gördüğünüz bunlar. Hocam dikkat, tarihi olaylar neden sonuç ilişkisi içinde birbirine bağlıdır. Bir tarihi olayın sonucu bir sonraki nedenidir. Bu yüzden tasnif tarihin doğasına aykırıdır ancak bazı zamanlarda bu zorunluluktur benim için. Hocam tarih biliminin önemli özelliklerini anlatmayacağım. Direkt hemen okuyun. İsteyen okusun arkadaşlar. Bu önemli değil yani fazla önemli değil. Bunu bilseniz de olur, bilmeseniz de olur. Şöyle. Heh. Şudur arkadaşlar. İsteyen aşağıya dondurmamı koyayım. İsteyen okusun, isteyen okumasın. Şunları da okuyun arkadaşlar isterseniz. Ama bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sizinle birlikte şöyle. Şöyle.
Bu da bir. Şuraya da koyalım hemen isterseniz. Heh. Şurayı da hemen koyalım. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bunları isteyenler okuyabilir. Aşağıya doldurmalarımızı koyalım. İsteyenler okuyabilir. Arkadaşlar diğer konumuz zaman ve takvim arkadaşlar. Burada ikinci dersimizde anlatacağım size arkadaşlar. Bugün dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz tarihe ilk defa TYT tarihe ilk defa geldik, giriş yaptık, bitti arkadaşlar. Tarih ile ilgili diğer bilimler arasındaki farkları vesaire gördük. Tarih nedir bilmem. Tarihe yardımcı bilim dalları hepsini güzelce konuştuk. Önemli. Direkt mutlaka gidin sorularınızı çözün arkadaşlar. Sizden ricam lütfen. Arkadaşlar olur da ben soru atabilirim size. Mesela soru çözüm videosu atabilirim. Tarih ve zamanla ilgili kendi soruları çözeceğim, atacağım size. Belki bakın söz vermiyorum şu anda. Olur da atabilirim yani. Haberiniz olsun. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bugün dersimizin sonuna geldik. Tarihle ilk defa sizinle TYT tarih işledik. İlk konumuz tarih ve zamandı. Tarih konusunu işledik. Zaman konusunu işleyeceğiz. Diğer dersimizde sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle de bir abone olun ya. Abone ol ya. Abone abone ya. Bir abone olun ya. Abone olun ya. Olun. Şöyle kalbimi de koydum ya. Yeter ya. Var ya aşırı size bir dondurma da vereyim ha. Şöyle bir dondurma da size vereceğim. Ama bak dondurma da iyi ya. Yani hocam sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.